Selam güzelerim size bir mutlu haberim var artık her cumartesileri ilk gösterim yapmaya çalışacağım ama saat belli değil cumartesi kanalımı kontrol edin ama. Cumartesi yapamazsam pazar yapacağım ama pazarda yapamazsam cuma yaparım. Bir planım olursa size haber vereceğim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay. 새눈기어 미러 속의 순한 미러 겨울이 지나면 다시 몸은 오는 거야 차가운 밤에 시선이 초라한 날감추요 몹시 뒤척였지만